Aramana gerek yok. Geldim zaten. Açın kapıyı. Kusura bakmayın. Zeynep Hanım'ın kesin emri var. Kimin emri var? Zeynep Hanım. Aç şu telefonu hadi. Ufaklan ya. Anla. Çekilin. Tamam kesin emir. Defol dedim sana. Adnan sen burada ne yapıyorsun? Hemen git. Bak biri görecek hepimizin sonu olacak. Kartal Zeynep Hanım. Balkan hariç herkes içeride. Aç kapıyı. Allah sana yalvarıyorum git. Buradan bağırmamı istiyorsun ha? Bari mi? Herkesi buraya toplayayım ha? Susar mısın? Aç kapıyı! Ne o? Biz Zeynep Hanım lafı almış başına gidiyor. Zeynep Alpan yengem. Ne? Adnan. Allah aşkına diyorum git buradan. Bak bu evde neler oluyor bilmiyorum. Benim burada tek amacım var. Tek amacım. Adnan. Adnan yalvarıyorum dedim sana. Adnan nereye gidiyorsun? Yüzüme bakarak vuramazsın. Sırtımı dönem de öyle vur. Yıllardır yaptığın gibi. Ben sana kıyamam ki. Ama sen bana, bize, herkese kıyıyorsun. Ben sana kıyamam. Bu benim için. Tuna. Ne zaman söyleyeceksen söyle. Tuna yapma. Ne yapmayayım ha? Bunu mu? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.